C S G O Reynas.
Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün ben versus Leaf'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Şimdi videoya başlamadan önce birkaç söylemem gereken şey var. Bunları duyurduktan sonra da ee, gerçi duyurmadan önce size nasıl bir şey olduğunu açıklayamayacağım bunun ne. Her neyse, e, ben versus leaf nedir onu söyleyeceğim size şimdi. Ben versus leaf bir hashtag'tir. E, bana Twitter üzerinden, Instagram üzerinden beni ben versus leaf hashtag'i altında istediğiniz soruları, yapmamı istediğiniz challenge'ları e, sorabileceğiniz ya da videoya çıkmasını istediğiniz sorularınız varsa onları yazabileceğiniz bir hashtag'tir. Zaten sosyal medya hesaplarım da ekranda var şu an. Twitter üzerinden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden, istediğiniz her yerden, çünkü her yere bakacağım. E, ben versus leaf hashtag ile istediğiniz challenge'ları veya yapmanız, yapmamı istediğiniz şeyleri bana gönderebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Ee, ilk challenge'ımız Magnum'u tek seferde ağzına sokabilecek misin diye sormuş. Yavuz Selim Gül sormuş bunu. Evet, bakacağız. Magnum bildiğiniz gibi dondurma ve kafam kadar neredeyse. <laughs> Tek seferde ağzıma ben bunu nasıl sokacağım? Şimdi şöyle şuradan, bu tarafta dişim şey ya. Ha.
Look at this photograph. Every time I do, it makes me laugh. How did our eyes get so red? And what the hell is on Joey's?
Geldim, tamam, bu görüntü kirliliğinden dolayı sizden özür dilerim. Saçlarım ne olmuş benim saçlarıma? Başka bir sorumuz da challenge sunmuşsunuz bana. Ee, çoğu kişi bunu sormuş, bunu sunmuş. Saçınla oynamadan videoyu bitirebilecek misin diye herkes neredeyse bunu istemiş benden. Saçım şu an bozuk. Aa, yapamayacağım. Yapam Hayır, yapamayacağım ben bunu. Ya, ben bunu yaparım mı? Tamam. Videonun sonuna kadar saçıma dokunmuyorum. Ama ben orada kendimi gördükçe işte sıkıntı. <laughs> Çok büyük sıkıntı hem de. Diğer bir arkadaşımız en sevdiğin meyveyi sormuş. Benim en sevdiğim meyve patates. <laughs> Şu patatesin büyüklüğüne bakar mısınız? Suratım kadar lan. <laughs> Bunu da az önce marketten aldım. Abi patates değil bu. Bu bildiğiniz bir evlat. Bunu yani doğurmuşlar, sokağa atmışlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bak ya. Kocaman lan, kocaman. Bu kadar. Abi şey kadar. Bir diğer arkadaşımızsa nereme dokundun challenge'ını yap demiş bana. Şimdi tabi yurt dışında izliyorsunuz bunları. İşte yok orama dokundun, şurama dokundun, gözlerim kapalı nereme dokundun falan. Bunlar olan şeyler. Orası yurt dışı. Bizde bayağı bir kültür farklılığı var. Aslında demek istediğim bu değil, ben yalnızım.
Başka bir arkadaşımız daha sormuş. Hayatında olan herkes gitse, kimse seni sevmese, herkes seni dışlasa ve tek başına kalsan sana tek kalan şey kanalın olsa devam eder misin demiş. Tabii ki de ederim çünkü hani zaten herkes gitmiş, bari siz gitmeyin bir yere. Yani hayatımda sevdiğim, saydığım, ne bileyim herkes gitmiş, kaybetmişim herkesi. Herkesi kaybetmişim, bari siz gitmeyin, YouTube'a tabii ki de devam ederdim. Artık o benim hayatım olurdu ki şu anda zaten öyle. Ama kimsenin beni sevmediğinden dolayı değil. Yanlış anlamayın. Beni seviyorlar değil mi? Seviyorsunuz değil mi beni? <laughs> Sevsenize beni. En çok sorulan sorulan bir tanesi de YouTuber olmak nasıl? Güzel mi? Demiş. <laughs> Sence güzel mi? Tabii onlar gerçek olsa daha mutlu olurdum ama değiller. Ee, YouTuber olmak güzel. Güzel. Neden güzel? Çünkü bir sürü insan seni takip ediyor, seni seviyor. Hani bu ister istemez seni zaten gerçekten çok iyi hissettiriyor. Dışarıda insanlar sana fotoğraf çekilmek istiyor. Ee, gidiyorsun yanlarına, kızları öpebiliyorsun.
Yok mu? Hiç mi yok? <laughs> Defol.
Tamam, kızların öpmesi birazcık sıkıntı oluyor. Fakat elini anca şeyle gezersen oluyor. Evet, e, bununla, bu sorudan da bayağı bir gelmiş ve bayağı bir like almış. Neden Change is good dövmesi e, yaptırdın? Sebebi şu: bu dövmeyi yaptırdığım zaman hayatımda bir sürü şeyi değiştirdim ve bir sürü insanı hayatımdan çıkarttım. Yeni insanlar ekledim hayatıma. Hayatımı değiştirdiğim için e, gerçekten yaşama tarzımı, e, yemelerimi, içmelerimi falan filan, hani her şekilde her konuda hayatımı değiştirdiğim için bu dövmeyi de bu zamanı, bu, o, o, o dönemi simgelesin diye, e, o dönemden bana bir hatıra kalsın. Hayatım boyunca unutmayayım. Bir yerime işte yani bir şey olduğu zaman, sıkıştığım zaman, e, daraldığım zaman, yine tekrardan değişmek istediğim zaman buna bakıp bugünü hatırlayacağım. E, sebebi budur. Ben de e, anlamı büyük Change is Good'un. Sadece Kha'Zix'in sözü değil bu. <laughs> Hani e, bir kitapta da yazıyordu. Oradan şey yaptım ben. Gerçi Kha'Zix'te de güzel duruyor. Change is good yapıyor ama olsun. Son soru, son sorumuzu okuyorum. İleride çocuk yaparsan isimlerini ne koyarsın demiş. Birininkini para, diğerininkini mafya koyarım. Çünkü hem mafya babası hem de para babası olurum. Bu da ayrı bir <laughs> ayrı bir yorumdu. Soğuk espri yap denmiş. Ona karşılık bir yorumdu. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Sağ alt köşede olan, yani şu an ben sağ tarafı göstersem de büyük ihtimalle solda olacak olan düğmeden abone olabilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.